Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son 4 parçamız kalmıştı. 3 tane yeri yapmıştık. Hemen şimdi gidiyoruz. Biz şalteri falan açtık arkadaşlar. Ablam da yanında.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen açalım. Güvende olmak için kapıyı kilitleyelim. Şuraya da bir bakalım. Şu ayakkabı olayını yapmıştık arkadaşlar. Mini House kaldı. Başka neler kaldı? Şuralara bakalım. Burada yok. Sesten anlaşılıyor arkadaşlar. Pırıl pırıl ses geliyor. Onu anlaşılıyor.
Yukarı çık. Elektrik panelini açtık ya. Bence orada. Yukarı çık.
Tamam.
Şuraya git.
Tamam gidiyorum.
Buraya.
Bakalım.
Arkana. Dolap var ya bu odada.
Nerede?
Bu odada daha demin girdiğin odada. Aha dön arkana.
Oraya baktım ses gelmediği için yok.
Balkona bak.
Hemen şu anda balkona bakıyoruz. Ama kupa daha geldi mi arkadaşlar onu da bilmiyorum ama kupa orada bir yerde hiçbir yerde gözükmüyor. Buradaymış. Kasemizi alalım. Arkadaşlar inşallah Mini House gelmez daha demin çünkü arkadaşlar. Dün arkadaşlar ben bakmıştım video kapanmadan size gösterecektim. Mini House gelmişti. Ama daha o olayı yapmamıştık. Hemen gidiyoruz. Ay giremedim. Tahta plakayı kapatalım. Hemen kupamızı koyacağız. Koyamıyorum. Mini House gelmesin. Mini House. Pembe o da bence. Mini House kesin. Ha değilmiş.
Yes be.
İlk o geldi.
Ver ben oynayayım.
Bir dakika sanki şöyle oluyordu. Bununla beraber rahibenin belindeki anahtarı alıyorduk. Sanki öyle hatırladım bu şey yapıp.
Yo.
Ha bunları patlatıyorduk. Önceden de o. Şimdi bununla bunu patlatacağız gidip. Bebeği atıyorduk ya.
Hı hı.
Patlatıyorduk. Makasa ihtiyacımız oluyor mu? Hayır. Şimdi arkadaşlar ben bebeği bulayım. Ondan sonra ablam yapsın. Sadece bebeği bulacağım. Ve ablam yapsın komple ya.
Yok sen oyna.
Şey yapamıyorum çünkü ben.
Işığı açsana ya. Ben göremiyorum. Ha, açıyormuş.
Arkadaşlar şey olsun bence. Ama şu şeyle beraber. Ama sen oyna. Arkadaşlar şey falan yapamıyorum çünkü ben bulamıyorum. O kitapla patlayıcıyı açacağız. Onu yapamıyorum. Kitapları karıştırıyorum. Ama genelde yukarıda oluyor bazı.
Evet şimdi. Şu dolaplara bakmam lazım bebeği bulmak için.
Şimdi bunu hemen takalım. İlk öncelikle şeyi açalım. Bunu takalım bence.
Bu ne?
Ya onu bırak ya.
Yağı açmamız lazım.
İlk önce bunu bir tak, ondan sonra
Tamam, şurayı açmamız lazım. Burayı açmadan takalım.
onu alalım, kaybolmasın. Bebek ileride bir yer var ya, onu tak.
Aa.
Aşağı düştü, bir daha çıkmazsa görürsünüz. Neyse sen bırak orayı, bırak. Sen şimdi gir oraya.
Nereye?
2 dakika verirsin yani. Şimdi arkadaşlar şöyle çoğu zaman şurada oluyor çünkü. O yüzden aldım. Ay bir dakika. Ne oluyor? Pardon şurada. Burası açılıyordu. Bazen burada da oluyor çünkü. Tuvalette falan da olabilir. Şeyler de hiç olmuyor zaten. Oralara bakmaya gerek yok.
Ne olur ne olmaz ben bakmak istiyorum. Çok karanlık. Rahibe de beni itiyor. Evet. Burada yok. Şuraya gidelim. Şuradaki dolapların içinde olabilir. Bazen orada çıkıyor. Şu koltuğun üstüne de çıkıyordu bazen.
Şurada oluyordu ama.
Kesin bulamayacağız ha.
Bebek kolaydı. Diğer kolay değil.
Burada olmaz çünkü makas burada. Şuna da bakalım. Nerede ki? Aa, oralarda, buralarda olabilir.
Buralara. Şuraya da bakalım hemen.
Sınıf sınıfa giriyor.
Diğer tarafa da bakalım.
Şuraya da baksak.
Kalkmadan direkt bak öyle. Orada zaten yok hiç. Yok mu?
Bazen çıkıyor. Yağ çıkıyordu eskiden oraya. Yağı koyuyorlardı. Tuvalete falan da bakalım. Üst katlara mı baksak?
Aynen üst katlara bakalım. Oralar çok dolu çünkü.
Buraya ne? Şuralara bakalım, belki buralara bakalım.
Bebek zorla yayınlanıyor ya, ondan orada şeyde de olabilir diğer yerde. Şu içeride bakalım da. Çekmecelere falan, dolaplara. Bakıyoruz şu anda. Hiçbir yerde yok.
Aynen çıkmadı.
Aşağıda da olabilir bir şey. Şu çekmece, şu son çekmeceye de baksana.
Buradan çıkmaz bence bir şey de.
Şu şeyde var mı? Arkadaşlar hiçbir yerde yok.
Şu aşağıdaki odalara bakacağız.
Şuraya bakmadım ama. Şey ya bulduk ama şey zannettim ya. Burada yok. Balkon falan da bakalım güzel güzel.
Aa, burada el var.
Şey döndürmek için de değil.
Şunu döndürelim mi?
Hı.
Şurada bir şey parlıyor.
Nerede? Madeni para.
Potanın üstünde mi madeni para? Daha dönüyor mu acaba? Şimdi. Şuralara baktık mı bakmadık.
Aşağıda son çaremiz aşağısı yani.
Burada da yok. Nerede ki bu ya? Bir kere de böyle bulamamıştık. Kafayı bulamamıştık. Şeyi yapamamıştık bir kere de.
Orada yok zaten.
Burada ne vardı ki?
Ne şey var işte, oraya girme.
Bizim şey lazım.
Şey buraya gir, buraya gir. Şuraya gir.
Nerede?
Gir gir, dümdüz git. Mutfağa gideceksin.
Yok yok.
Mutfağa git. Levyeyi al, en aşağıya bakalım.
Levye nerede ki?
Şurada.
Ben de o levyeye diyecektim. Var ya sana.
Onu öyle yapma. Dokunulacaksın. Şuraya de yap. Onun tersi ya. Gerek yok, biz yine de gidelim.
Ha gidiyor, dur bakalım.
Bir şey olmaz ya.
Burada mıydı? Yok, bu taraftaydı. Bunu buraya bırakıyorum.
O şeyde olabilir bir eşya bu gittiğimiz yerde. Odada. Şuralara falan da bakalım da. Sonra aşağıya ineriz. Şurada madeni para. Anahtarlarım da.
Anahtarlar bir sürü odayı açıyormuş bu arada.
Ya.
Evet, o ana kapıyı falan açıyormuş bu anahtar.
Nerede bebek eşyaları? Hiçbir yerde yok ya.
Dur şimdi.
Şuralara da bakalım.
Sesi falan açıyor mu acaba? Bak açıyor.
Başka son bir yer açılıyor mu?
Açılıyor bayağı yer.
Başka neresi açılıyor?
Bunu açıyor diye okumuştum.
Bırak ya, gerek yok ya.
Bu şuradaki şey, burada bir şey yok muydu? Nerede ki bu?
Buralara bakmadık. Bırak. Gidelim. Bizim odaya falan bakmadın.
Yoktur ki.
Bak ya.
Şuralara. Buradan çıkarsa var ya.
Buradaymış arkadaşlar.
Aşırı, aşırı kolay yerdeymiş bu arada.
Bir de şey vardı. Bir de burada vardı. Oralara da bakalım.
Bu gelmiş. Koyayım mı?
Hı hı. Bir dakika, bizim şey yapılmış mı?
O yapılmıştı, onu yapmıştım.
Ha, tam tam. Şimdi gidelim.
Bombayı kitap bulmamız lazım.
Tam şurada şey var. Git şuraya. Bu, pardon pardon, diğer taraf. Hı.
Buraya.
Hı. Şuradaki dolaba bak. Orada şey yok. Diğer taraf. Şu dolap baksana bir. Hı.
Ne bu?
O parça işte frank. Fra. İşte söylemiyorum.
Ay ben para sandım diyorum. Ne?
Onu son şey kitabı bulmamız lazım bizim.
Şey koyalım. Kitap nerede oluyordu? Yukarı bir çıkarmak istiyorum ben. O iskelet odasında olabilir.
Baktık oralara.
Orada kitap olabilir ama kitaba bakmadık ki biz.
O odada da olabilir. Bilmiyorum tamam.
Burada var mı?
Şeye bakalım.
Hiçbir yerde de yok. Baktık ya, daha yoktur zaten.
Şeye bakmak istiyorum.
Başka bakmamız yer.
Sınıflara bakmak istiyorum. Sınıflarda olabilir çünkü.
Sınıflara baktık.
Ama sınıflarda olabilir çünkü kitapları şu karşı tarafta olabilir.
Şu para gibi bir şey parlıyordu şurada sanki. Ha şeymiş, pardon.
Ay şey kesin.
Nerede?
Şey vardı. Bir dakika göstereceğim şimdi.
Ben hatırlamıyorum.
Bir dakika. Orada çıkıyordu çünkü genelde. 2-3 defa orada çıkmıştı.
Neyse, ben çok merak ettim şu an. Benim bilmediğim bir yer mi var?
Eğer orası gitmediyse orada olabilir.
Şu aşağıya baksana. Şu kitap.
Kendini belli ediyordu zaten.
Diğer şurada olabilir mi? Şurada bir tabureler bir şey vardı. Dokun. Yeraltı dünyası bir canavar. Nerede acaba başka ya?
Kitaplık yerlerine bakmayı unutmamışsın.
Tabu nerede olabilir mi?
Orada hayatta çıkmaz.
Yine de bakalım yani.
Bakın. Ama tavukla işimiz olduğu için kaçar.
Hayır, kaçmıyor. Ben 2, 3, 4 küreyi alırken orada yok. Eğer şeyde olursa kaçmıyor, kapanıyor.
Ha, tamam. Bir dakika şuralarda bir daha bakalım mı? Biz ne olur ne olmaz. Şuralar kapanmış.
Arkaya bakmadık. Buranın arkasına.
Aha orada ne var?
Yok orada.
Nerenin arkasında?
Buraya baksana, bir şeyde de oluyor.
Şuraya mı?
Hı hı. Tamam. Nerede olabilir başka arkadaşlar şu anda?
Aşağıda. Otoparkın oraya yemek ya. Belki orada olabilir belki ya. Abi ya.
Bu ne?
Yok bir şey yok.
Ara ara var.
Nerede olabilir ki bu?
Horozun olduğu yine yeri bakalım ya. Son orası kalsın.
Bence yok.
Yine de bakalım. Arkadaşlar eskiden yukarıdan bakınca öyle bir yerler vardı, hatırlayamadım ama böyle bir insanlar vardı. Evin hakkında şeyler falan yapıyorlardı.
Dediğim gibi yok.
Nerede arkadaşlar acaba bu kitap ya?
Bu ne? Bura nereydi?
Şey işte, girme oraya, girme.
Labirente mi gidiyoruz?
Ne yapayım?
Başka nerede olabilir? Bilmemiz lazım. Arkadaşlar o zaman biz kitabı bulup gelelim çünkü video çok uzuyor.
Aynen öyle.
Hemen. Arkadaşlar sekreterin odasına çıktı.
Çok uğraştık arkadaşlar.
Ya baktığımız yere yani 10 defa fazla bakmışızdır. Çok fazla.
Nereden aldın? Her şeyden aldım. Ne düştü? Ay elimden kitap düştü sandım.
Aman bir şey olmaz ya.
Çok şükür.
Ay.
Ay ışık ışık.
Çok gizli bir şey gerçekten. Şuradan bir tane
Allah'ım sana şükürler olsun.
bir tane Biz ne yapıyorduk acaba?
Ay. Vardı rahibe cadısı.
Diğer taraftan gitsene. Oradan gitme.
Hı. Daha kolay geldi bana. Yapıyorum, hazır mısın? Den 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 den.
Pencere bas.
Kapasak ne oluyor? Açsak ne oluyor?
Olmuyor o zaman. Yukarı çıkacağız direkt. Yukarı patlatıyorduk değil mi?
Yukarıdan oraya koyuyorduk. O dümdüz bir şekilde gidiyordu.
Patlatıyorduk. Arkadaşlar eskiden dolaba saklanıyorduk. Dolaba saklanmayınca olmuyordu.
Geldi.
Çok tatlı oldu.
Ha, çok tatlı gerçekten. Ben bu kızdan korkuyordum bazen.
Hı.
Arkadaşlar çok az kaldı gerçekten artık.
Oradan değil, diğer taraftan.
Pardon.
Şu maske parçasını da bulalım. Üç maske parçasını da bulalım. Saklamıyor muyduk? Saklanıp da yapıyorduk biz. Saklanacak mı?
Yok.
Saklanıp da yapıyorsun onu.
Saklanan kız nereye gidecek o zaman?
Saklanacağız. Ondan sonra biz hareket ediyorduk. Kullan de. Buraya dön gidecek şimdi. Nereye gidiyorsun kızım? Saklanıp da yapıyorduk çünkü. Ha, döndürüyorduk. Bitti. Bu sefer ben yapabilir miyim?
Ya. Çünkü öyle oluyor zaten. Öyle kaldı. Nerede?
Aa.
İçeride.
Bunları dümdüz yapmaya
Yapıyorum tamam mı? Hayır. Abi buraya gidiyorum ben.
Yapamazsan kızmayın ama.
Ne? Ne? Ne?
Nereden giriyor?
Şuradan dön. Ya. Ya Bera dönmedim.
Ya.
Biraz dönseydin ne olacaktı?
Arkadaşlar korku oradan böyle ben bir yere girince bir daha çıkmıyorum. Öyle bir şey var benim.
Dön diyorum sana dönmüyorsun. Dinlemiyorsun ki beni.
İstersen yaparsın.
Bu sefer yapıp sen yap yine. Ben bu sefer ben yapacağım. Denemek istiyorum kendimi. Hadi bakalım.
Sen mi yapıyorsun ben mi?
Ay kullan dedim.
Sen mi yapıyorsun ben mi? Gir dedim de gireceksin.
Tamam. Dur bekle.
Gir. Ay arkadaşlar.
Gerçekten ya.
Git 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 git. Pat pat.
Oldu mu?
Arkadaşlar
Ay.
kaç dakika bekliyorum? 20 dakika. Zaten 5 10 dakika bir bölüm daha yapacağız zaten.
Bir bölüm daha mı? Bir bölüm daha.
Arkadaşlar söz verdim.
Hatta hepsini bitirelim mi?
Deney yaparız. Yapabilirsek ne yapsın? Arkadaşlar aslında ilk başta zor geliyor da öğren.
Ben şeyden çok korkuyorum.
Neyden?
O kız çocukları çıkardıktan sonra Evil Nun'un gelmesinden çok korkuyorum.
Aynen.
Benim bir kere öyle oldu ama her şey en baştan başlamamıştık sanırım. Bir tane mi parça kaldı?
2 mi? 3 mü?
İki kaldı. Bir kaldı hatta.
2 tane. Ha 2 tane kalmış. 2 tane kalmış sadece.
Niye bu kadar şey? Ya iki tane kalmış.
Aynen. Bir tane daha yapacağız ya şimdi. Ondan sonra bir tane daha kalıyor. Sadece bir tane yapacağız.
Yoksa Minause'u bitirdik mi?
Minausu bitirmedik.
Ay ben nereye gidiyorum? Ay heyecanlandım ya baya.
Minausu bitirsin.
Biz bu oyunu şeyle bitirmiştik bir kere de.
Nerede?
Zor modda bitirmiştik.
Aynen.
Çok zordu ama var. Yan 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 yan. Ben ne yapıyorum şu an? Ben yukarı çıkıyorum. Dın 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 dın. Ben niye direkt yukarı çıktım? Keşke o kapılara baksam. Dın dın.
Bir yerden ses geliyor ha.
Kim?
Evinde.
Şey aşağıya baktım. Şurada dolaplara. Ama o zaman şey aşağıdaki dolaplara baktım mı? Ya tıs diye bir ses gelirse dolapları falan açmana hiç gerek yok. Tıs diye bir ses gelirse direkt şey yapacağız. Arkana bak. Arkana arkana arkana. Tamam. Orada dolapta olmuyor zaten.
Şöyle bak. Aa geliyor ses. Buraya koyuyor. Şuradan atlayayım mı?
Yok ya atlama. Kaseye bir zarar gelir sonra.
Hadi gidelim. Çok mutluyum.
Aynen.
Bence bunu da bitirelim.
Arkadaşlar Minot'u zaten çoğunu kapatırız yapana kadar.
Aynen, biz yapınca direkt açarız. Çünkü Mouse yetenek gerektiren bir oyun. O da yani yapamıyorum ben. Hızlı gelen bir oyun. Onu da yapamıyorum ben.
Bu sefer Minhouse gelmesin ne olur. Minhouse mu gelsin istiyorsun?
Hayır. Hadi.
Ben de kalsın mı?
Arkadaşlar bize söyleyin, tamam mı?
Ben de gözlerimi kapattım şu anda.
Ne çıktı arkadaşlar, hadi söyleyin.
Minhouse olabilir ama.
Fare çıktı, en kolayı.
Arkadaşlar! Aynen.
Hemen bitiririz bunu.
Ama arkadaşlar fare şey yapmak da yani birazcık zor oluyor.
Para bulmamız lazım. Para atmamız lazım içine. Kolayı almak için. Ay neden? Ay döndüm şu an şöyle.
Zaten şunlar direkt oranın yerine buluyoruz ama fareyi bulmak bize birazcık sıkıntı oluyor.
Fareyi kolay vuruyor ya. Kolay vurmak.
Ondan sonra da Minhouse.
Güvende olmak için kapıyı kilitle. Den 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 den.
Arkadaşlar Minhouse böyle 5 dakikada falan bitiren oldu mu? Yorumlara yazın.
Ya Games Türk ve diğer YouTube kanalları bayağı iyi yapıyor.
Aynen.
Şimdi bu aşağıda, adım gibi eminim ona.
Ne?
Şey o toplar aşağıda.
Orada yoksa zaten lağımdan girdiğim bir tane var ya, orada oluyor.
Yok.
Yani lağıma gidiyoruz.
Lağıma gidiyorum. Ay şaşırttırdım kendimi.
Gidemiyoruz. Orada da yoksa yani.
Hii.
Orada yoksa son olarak yukarıda oluyor zaten.
Ödüm koptu var ya.
Orada yoksa son olarak yukarısı var zaten. Yukarıda da olmazsa yani bilmiyoruz.
Dın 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 dın.
Çünkü hep orada çıkıyordu. Biz bu oyunu kaç kere oynadık?
3 mü?
Arkadaşlar bir keresinde
Burada yok.
babaannemin telefonunda oynuyorum. Ablam da oradan. Ben önde oynuyorum. Ablam arkada oynuyordu telefonu. Son bölüm kalmıştı. O da neydi? Bu fareydi herhalde. Farede kalmıştım arkadaşlar son. Arkadaşlar ondan sonra babaannemin gitme günü onunla oyunu sildim. Direkt sildim ben.
Oyun kolay mı ya? Bunu öldürelim mi? Söylüyorum arabası. Dur. Ebe. Ben benim aldım
Nerede acaba? O aşağı inen diğer malzemeleri bulalım.
Bir dakika ya. Diğer malzemeleri zaten böyle böyle buluruz. Baka baka.
Şuradaki odaya bakmadın sen ama şuraya.
Nerede oda var mı ki burada?
Diğer tarafa dön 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 etrafına dön dön. Şuraya bak, şuradaki odaya bak.
Baktım ya oraya. Yok küçük oda burada.
Diğer tarafına bakmıyorsun ama.
Nasıl yani?
Tamam hadi git tamam. Arkadaşlar bir de şey şunu al bir. Arkadaşlar bir keresinde evini yakmıştık biz şey yapacağız diye ateşle.
Söndüreyim mi evini?
Ateşle. Gerek yok ya. Ateşle şimdi. Ateşle. Ver yere at. Ya onu biraz.
Dur dur.
Arkadaşlar evinin aşağıya gelmiyorsa bunu atarak şey yapabilirsin. Bu mu? Levye miydi neydi?
Evin sese geliyor ki. Gelmedi bak.
Aa bırak ya. Şurada olabilir mi?
Dur bir şey.
Bu oda bizim hayatımızı kurtarıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Şuralara bakalım.
Arkadaşlar o zaman biz bir iki tane malzeme bulalım gelelim.
Aynen. Geliyoruz.